İlk defa böyle bir başkanı mahalleyi dolaştığını sabah sabah.
Parsel gözüküyor. Şey, kırmızı belki daha bile gerisinde. Çünkü kırmızı şurada. Burada da görünüyor. Parsel dışında kalmış. Burası
Sadece aradaki şeylerin bunların bir şeyi var hatta. Hizası var. Bundan sonrası şeydi. Yeni
Köşe yapmış oraya.
Şu binanın da çıkıntıları falan var. Düzgün mü yapacak?
Burası zaten metruk bir ev. Eğer şeyimiz varsa imkanınız o yıktıralım. Yani nasıl oluyorsa hukuki olarak yani burada hem emniyet açısından hem
Günaydın. Şuraya bakın da ya komple bir ya temiz olsun da.
Şurada şurası. Işık var ya dedi burası.
Yeni komutan atandı ya. Ona bir hayırlısı olsun gitti de.